Herkese merhaba arkadaşlar. Fractal Space oynuyoruz. Bakalım bu oyun nasıl bir oyunmuş.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Fırat Sex gibi bir şey.
<laughs> Nasıl bir konuşmaydı Mert ya.
The shortest distance between now and then is a straight line between 2 points.
İki nokta arasındaki en kısa yol düz bir çizgidir diyor. Aa, karakterimiz
Where am I?
I feel like you know.
uyandı.
Try to move.
Bunu bildiğini düşünüyorum. Hareket etmeyi dene diyor.
Who's that?
O ki, o da kim diyor. Hareket etmek için sol parmağınızı kullanın diyor.
Shh, look around.
Etrafa bak diyor şimdi.
Can't you hear me?
Kamera açısı. Sağ parmağınızı kullanın.
Can't you see where you are?
Kamera hassasiyetin seçenekler kısmından ayarlayabilirsiniz.
Open that door.
Evet arkadaşlar, bir tane odanın içindeyiz. Şurada kırmızı bir kapı var. Kapalı burası. Şurada da bir tane kapı var. Burada bir tane kutumuz var.
Bu neymiş? Aa. Bir şey değilmiş.
Hazır, hoş geldin, hazır mısın diyor kapıda. Gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz ama oraya.
Aa, şifre.
Şifre mi istiyor? Evet. Ama şifreye bir şey yapamıyoruz şu an şifreye. Burada bal kabaklarımız var. Bir dakika. O da neydi öyle?
Hı?
Etkin mi? Ama şifreyi bilmiyorum ki ben. Etkin diyor.
Can you tell me what year you were born?
Zorluğu ayarlar.
Okay.
Üçüncü taraflara gönderilmez diyor. Tamam. Ne bu?
Good. At least you remember that.
Aa! Bunu hatırlıyorsun diyor. Ya 1, 2, 3, 4 yaptım. <laughs> Şansımıza çıktı şifre. İnanmıyorum ya. En azından bunu hatırlıyorsun diyor. Bal kabaklarında hiçbir şey yok. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Tuş takım. Kapıyı aç diyor. Etkin.
Lasers.
Evet, lazerler mi?
What's going on here?
Burada neler oluyor diyor.
Obstacles on your way.
Çıkışa ulaş. Peki bir şey diyeceğim. Ben atlamayı nasıl yapacağım Mert? Veya eğilme? Bu senin sağlık çubuğun. Eğer boşsa ölürsün diyor. Eğilebiliyor muyum ki?
Sağlık çabuğu.
Oyun eğilmeyi de Aa, bir dakika. Dur. Lazerler kapanıyor.
You have to jump over these lasers.
Lazerlerin üzerinden atlaman gerekiyordu.
Yeah, obviously.
Evet, muhtemelen. Zıpla. Geldi.
Well done.
Tamam.
Thanks.
Aferin. Seçenekler kısmına zıpla butonun yerine veya butonu değiştirebilirsiniz diyor. Oh, oh, burası cam mı? Aa, dışarı çıkabiliyor muyum?
Hı hı.
Hani yok, çıkamıyorum herhalde. Yok, cammış, tamam. Ay, korktum birden, tırstım.
You must find the lift.
Korkmana gerek yok diyor.
A lift? Okay.
Asansör tamam. Sen nereden biliyorsun?
How do you know?
We've been here before.
Daha önceden buradaydık. Asansörü bul. Asansörü bulalım. Tamam. Bir dakika, şuradan geçmem gerekecek büyük ihtimalle. Yardıma ihtiyacın olursa butonuna tıklayarak ipucu çözümlere bakabilirsin diyor. Bir dakika, nereye geldim? Ha, aynı yer. Tamam. Oradaki lazerleri kapattım. Lazer orada. Bu ne ya? Orada baksana ne var? Diken var. Peki bunu nasıl açacağım? Kapı kapalı. Lazerin üstünden atlayacağız. Ya. Şu atlama işini çözmem lazım. Bir dakika. Açalım. Evet, kapıyı açtık. Oo! Zekice diyor. <laughs> Tamam. Sen nasıl bir şeysin ya? Tamam. Onu da geçtik. Nerede lazerler? Önümdeki çıkacak mı? Çıkmadı. Ben gidince mi çıkacaksın yoksa? Ha? Çıkmadı. Şaşırdım. Şimdi geldi.
Pick up these packs to heal yourself.
İyileşmek için sağlık paketlerini al diyor. Nerede acaba sağlık paketleri? Şu mu ki sağlık paketi? Oo.
Yeah, feels good.
İyileştim.
I'm glad.
Sevindim diyordu. Tamam. Fırla. Asansörü bul. Asansör. Aa! Niye kapandı burası? Asansörü kullan. Açıldı şimdi. Asansör bu muymuş?
Hı hı.
Evet, giriyoruz asansöre. Etkin.
I found your lift. What now?
Asansörü buldum. Sırada ne var diyor.
Don't remember at all.
Hiç hatırlamıyor musun?
No, I can't.
Hayır, hatırlamıyorum.
I'm thinking, but...
Düşünüyorum ama.
Well, think harder.
Daha iyi düşün.
It's upsetting you keep forgetting things.
Bu çok üzücü. Bir şeyleri unutup duruyorsun.
Yeah, lovely.
Şahane. Evet. Geldik. Kesiciler diyor.
Bu ne?
Bir çıkış yolu bul. Bu ne ya? Harbiden bu ne Mert? Biraz daha yaklaşsam.
Try not to touch them.
Onlara dokun.
I'm not that stupid.
O kadar da aptal değil.
Oh, so it's just memory loss.
<laughs> Öyleyse bu sadece hafıza kaybı. Üzerlerinden atlayabilecek miyim şimdi? Onu deneyeceğim ama dokundum. Maalesef dokunduk. Bir türlü şu atlama işini başaramıyorum. Tamam. Git öbür tarafa geçeyim. Tamam. Kapı kapandı. Tamam.
Şimdi sırada ne? Bu ne?
Bak. Bir dakika. Niye dönemiyorum? Ha, böyle döndüm. Tamam. Şimdi böyle gitmem gerekiyor büyük ihtimalle. Şuraya yaklaşalım. Fırla. Lazer. Buradan böyle geliyor. Ya benim sıkıntım atlama. Atlayamıyorum ki öyle. Şuraya kadar. Gel bakalım bir. Tamam. Tamam, gittim oraya. Şunu açalım. Etkin yaptık. Tamam, buradaki lazerler kalktı. Oraya bir tane köprü geldi. Heh, tamam. Oh, oh! Aa, şuradan gelen varmış. Ona nasıl gideceğim ben peki? Şurada da sağlık paketi var. Aa, ona gelemiyor. Köprüye gelemiyor o. Hop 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 hop, geri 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 geri. O da oraya kadar gelemiyormuş. Tamam. Gelirken hemen zıplayayım. Hayır hayır hayır, olmadı olmadı olmadı. Olmadı. Biraz yaklaşalım. Baksana sağlık paketini nereye koymuşlar.
Tamam, atladık. Burayı etkinleştirdik.
Hey you, invisible talking girl.
Görünmez konuşan kız diyor.
Any clue about what I'm supposed to do?
Ne yapmam gerektiği hakkında bir ipucun var mı?
I'm invisible and not your shrink.
Ben görünmezim. Senin danışman değilim.
How can I know what you're supposed to be doing?
Ne yapman gerektiğini nereden bilebilirim?
Whoa, easy. I want to get out.
Sakin ol. Buradan çıkmak istiyorum.
Escape.
Bana yardım eder misin?
Help me.
Out is one step away, but you have chosen otherwise.
Özgürlük sadece bir adım uzakta ama muhtemelen yanlış seçimler yapıyorsun.
Great. Well, I'm doing the best I can.
Pekala, elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum.
I know.
Biliyorum. Dedi. Evet. Şimdi sağlık paketini almam lazım.
Ama nasıl?
Almam lazım.
Çok kötü bir yerde.
Geliyorlar, gidiyorlar. Şu atlama işini tam çözebilsem iyi olacak ama. Bir de buradan aşağı düşme tehlikesi de var galiba Mert.
Düşme.
Buraya kadar geliyor. Ya düş bir, ne kadar kolay düş bir demek.
Anne.
Efendim oğlum.
Bir de ne?
Yok yok, düşmek istemiyorum ben.
Bu neydi?
<laughs> Gördün mü nasıl geçtim oradan? Tamam. Bir dakika, bunun şekli mi değişmiş?
Hayır.
Hop hop. Oh, yanlış yere yürüdüm ama iyi geçebildim. Evet, kapıya geldim. Oo, buradan buraya bir yol daha uzandı. Bu ne? Yukarı aşağı gidiyor. Aa, ne kadar güzelsin sen ya. Yukarı aşağı oldu. Köprüyü geç diyor. Tamam. Geçeceğim. Bu da ne? Kaderin gidişini izliyorsun.
You're watching the fate as it flows down on you, taking you places but it doesn't.
Seni bir yere götürdüğünü sanıyorsun ama aslında hiçbir yere gitmiyor diyor.
It flows only where you're standing.
Ah! Ay! Yanlışlıkla düştüm.
Blimey, what's happening to me?
Kahretsin, bana neler oluyor diyor.
It's just a new you, like the same old you, apparently.
Bu sadece yeni bir sensin. Tıpkı eskisi gibi diyor. Bu ne? Oo! Çalıştı. Sen ne kadar güzel bir şeysin öyle ya. Aa, niye bu tarafa geldi geri? Bir ileri bir geri gideceğiz herhalde. Ben de orada duracak sandım.
Hı. Anne.
Efendim.
Çok çok güzel değil mi?
Evet. Evet, geri gidiyoruz şimdi.
Yok.
Şimdi atlamam lazım ki hemen orada durduğunda. Yoksa bir daha geri gideceğiz.
2,
3, 4, 4, tamam.
5.
Hayır. Ne yapıyorum ya?
Whoopsie. I'm sorry.
Ups. Üzgünüm diyor bir de ya. Bir de üzgünüm diyor. Şuna bak. Hareket ediyorlar ya.
Anne.
Efendim.
Burayı yapabilirsin. Hop bir.
Ho ho ho, korkuyorum. Sanki birazcık da tırsıyorum gibi yani.
Hop.
Tamam. Oo.
Çevirdik.
Neredeyim ben?
Hop iki.
Hayır ya ama pardon, onun üzerindeymişim ben zaten.
Oh.
Nerede olduğumu sanki daha önceden buradayım.
It feels like I've been here before. I've seen this before, haven't I?
Allah'tan çok geriden başlatmıyor.
Follow your instinct.
İçgüdülerini takip et diyor.
Whoopsie. I'm sorry.
Upsi. Aa, çok üzgünmüş. Belli çok üzgün oldun.
Ah.
Düştük tekrar.
Okay, I'm tired of this.
Yükleniyor diyor.
Anne.
You're playing tricks.
Burada checkpoint'imiz ya.
Evet anneciğim, Allah'tan checkpoint burası.
Whoopsie. I'm sorry.
Upsi. Upsi.
Zaten çok üzgünsün.
Ups. Ups. Tam olarak neredeyim? Biraz şöyle gideyim. Biraz şöyle öne gideyim. Oh.
Bunlar bir sağa bir sola.
<gasps> Evet. Geliyor şimdi. Şuradan. Heh. Tamam, geçtik. Buraya da geçtik.
Maybe you should just follow
Belki sadece buradan düşüp işin yardımcı olmayı dener misin?
Can you try to be helpful?
Ha, deniyorum diyor da. Çok yardımcı oluyor tabii bize. Şimdi ne çıkacak? Hadi düş diyor. Düş mü? Düş. Oldu. Niye düşeyim ki? Düşmek istemiyorum ben. Heh, geçtim. Geçtim. Yeri kaydedildi. Ama ben ilerleme tuşuna basmıyorum. Dönme tuşuna basıyorum. Oyunda bir sıkıntı var sanırım. Bu ne ya? Kutuyu kaldırma. Kaldırayım mı kaldırmayayım mı?
Kaldır.
Kaldırayım. Bence de.
I recommend that you do not grab this cube.
Bu küpü kaldırmanı, kaldırmamanı.
We'll see about that.
Bunu göreceğiz diyor. Allah Allah. Kaldırma diyor.
Bence kaldır.
Kaldırayım mı?
Hı hı.
Kaldırmak yerine itebilirim aslında. İtilmiyor.
İtiyor. Aldık.
Kaldırma dedi.
Aa, böyle böyle geçeceğiz. İyi güzel.
Aa, bıraktım. Ben bırak demedim ki ama onu. Aa. Tamam. Tamam. Au. Uf oldum. Tamam.
Canımız az kaldı.
Senin için çok mu yüksek diyor. Yüksek olan ne? Bakalım. Aa, atlamak için mi acaba? Aa, burası. Küpü bırakabiliyor muyum? Buraya koyamazsın diyor. Niyeymiş oraya koyamıyorum?
Anne.
Ha, tamam. Buraya koydum.
Anne.